Ses yok. Nazlı bir yolunu bulup kaçmış olmalı. Adamlarda olmadığına göre hala peşindeler. Nazlı başına bir şey gelmeden polise gitmiş olsun.
Kimse yok mu? Neredesiniz? Böyle elim kolum bağlı beklemek ne işinize yarayacak?
Yoksa polisin gelmesinden korkup kaçmış olabilirler. Zeynep'in nakil saatini hastanede olmalıyım. Kızıma yetişeceğim.
Bırak! Ya bırak beni! Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya niye buraya geldik? Ne yapacaksınız bana ya, bırak! Niye buraya geldik? Murat nerede? Ya cevap versene, nerede Murat? Zarar vermediniz değil mi ona? Ya bak benim Murat'ı görmem lazım. İyi olduğunu bilmem lazım. Söyle bari, iyi mi? Murat! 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 Yardım edin! Yardım edin ne olur! Ya nereye gidiyorsunuz? Çözün beni! Yardım edin!
Abi paket tamam.
Bana bak. Sağlam bağladınız değil mi? Geçen seferki gibi sıkıntı yaşamayalım.
Abi bu bağı bıçakla bile açamaz.
İyi. Daha işimiz bitmedi.
Bakalım Furkan nasıl devam edecek?
Ben seni yeneceğim.
Can!
Ben birinci olacağım.
Can ileride. Maçı kim kazanacak sayın seyirciler? Evet ve Can! Can! Can önden gidiyor. Can! Aa, geliyorum, geliyorum. Ve Can oley! Can maçı kazandı sayın seyirciler.
Ben kazandım.
Lan oğlum benim. <laughs> Büyümüş de babayı geçiyor. Aferin.
Çok hızlı gittim değil mi?
Üf, fena. Rüzgar gibi görmedim bile seni. <laughs> Ama dur bakalım. Terledin mi? Hmm, gel şöyle biraz oturalım şuraya. Gel bakalım. Ha? Acıktın mı?
Biraz.
Şimdi biraz enerjimizi kazanmamız lazım. Hı? Bakalım ne var bunda.
Yine gelelim. Ben boyayı çok sevdim.
Baba seni daha nerelere götürecek? Dur bakalım.
Annem de gelsin.
Al bakalım. Aferin. Hatta ben seni sabahları arayacağım. Diyeceğim ki hadi oğlum hazırlan. Seni almaya geliyorum.
Neden uyuyacaksın?
Annenle yaşadığın evden seni almak için oldu.
İstediğim zaman seni görmeyecek miyim?
Sen ne zaman istersen geleceksin. Sen de ne zaman istersen bizim eve geleceksin. Tamam mı? Aa, ben sana güzel haberi söylemedim. Yeni evinde çok seveceğin bir oda olacak. Hazır mısın?
Evet.
Yeni oyun odası.
Oyun odası mı?
Evet.
Başka oyuncaklarım mı olacak?
İçinde sadece oyuncakların olduğu bir oda. Alacağımız tüm yeni oyuncakları sen seçeceksin. Söz veriyorum sana.
Peki ya trenim?
Treni de alacağım aslanım. En büyük treni sana alacağım. Tamam mı? Sen yeter ki üzülme. Ayrı evlerde bile olsak baba seni her zaman çok sevecek.
Annem beni dünyalar kadar seviyor. İşte bu kadar.
Ben de seni dünyalar kadar seviyorum. Hatta benim dünyam seninkinden biraz daha büyük gibi. Hı? <laughs> Aslanım.
Böyle alıcı gözle bakınca da ne kadar hoş adam. Allah var şimdi vallahi. Bilmiyorum ki beni taşıyabilir mi ki? Yani malı mülkü de yerinde. Herhalde başkasının malıyla hava atacak değil ya. Ama neler duyuyoruz ya. Uf. Buyurun Süsen Hanım.
Aa, Sümbül Hanım, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Ah vallahi billahi. Kendim mi demledim, çay mı demledim? Anlamadım gitti. Nasıl oldu bilmiyorum.
Ne oldu? Burcu'yla ilgili mevzu mu?
Yok yok. Şey, mahalleden komşu aradı. Senden iyi olmasın.
Ee,
Kızını evlendiriyormuş da davetiye gönderdi. Nikah davetiyesi.
Allah tamamını erdirsin.
Erdirir mi? Orası muamma tabii.
Ne oldu? Damatla ilgili bir problem mi var?
Bak dünürüm. Şimdi eskiden görücü usulü vardı. İnsan huyunu suyunu öğrenirdi. Ama şimdi herkes internetten koca buluyor.
Ee, Sümbül Hanım, çağ değişti. Alışmak lazım.
Ha, öyle diyorsunuz yani.
Şimdiki gençler internette yaşıyorlar, çalışıyorlar. E çok normal artık. Benim de iki sene önce bir ahbabımın yeğeni internette tanışıp evlenmişti. Bir de bebeleri oldu. E şimdi de çok mutlular.
Doğru söylüyorsunuz. Çağa ayak uydurmak lazım değil mi?
Hmm. Ben şu telefona bir cevap vereyim de geleyim Sümbül Hanım.
Tabii tabii. Siz gidin. Buyurun. Ay, bu yaştan sonra çocuk mocuk mu yapacağım? Yok canım. Ne çocuğu? Allah Allah. Benim de mutlu olmak hakkım ya. Mutlu olmak istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Tabii tabii. Evet diyeyim dur. Ethem Bey, ben programıma baktım. Uygunum. Buluşabiliriz.
Bana dünyaları verdiniz. Yarın arayacağım sizi.
Hatice teyze, biz gelene kadar ıspanak yapar mısın?
Yaparım yavrum benim. Canın ıspanak mı istedi?
Benim için değil, amcam için. Hemen iyileşsin diye.
Yaparım, hem de en güzelinden yaparım.
Ben sihirli gücümle amcamı hastaneden getireceğim. Siz merak etmeyin, tamam mı?
Hadi gel.
Sağlıkla git gel hadi bakalım.
Allah'a emanet olun efendim. Kuzum benim, nasıl da metanet.
Ya.
Nerede kaldı bu polisler? Adamlar da ortada yok. Umarım Nazlı'yı yakalamamış olsunlar. Hayır. Ya Nazlı'ya zarar verirlerse?
Kimse yok mu? Neden cevap vermiyorsunuz? Neredesiniz? İstediğiniz şeyi vereceğim. Neredesiniz?
Nazlı iyi mi? Daha ne kadar tutacaksınız beni burada? Bak ne istiyorsanız vereceğim.
Seninle muhabbet etmeye değil, boşuna bağırıp durma demeye geldim.